Sisteme nasıl deneme tanımlanabileceğinden bahsedeceğim. Normalde piyasadaki yayın evlerinin çıkarmış oldukları denemeleri biz sisteme tanımlıyoruz. Kazanımlarıyla birlikte. Mesela buradan sınav modülünün altından, deneme işlemlerinin altından denemeler menüsüne geldiğinizde burada göreceksiniz toplam şu anda 417 tane tanımlanmış deneme var sistemde. Demo hesaptan gelelim. Şimdi eğer siz kendi yaptığınız bir denemeyi, kendi hazırladığınız bir denemeyi sisteme tanımlamak istiyorsanız yapmanız gereken denemeler menüsüne gelip sınav modülü, deneme işlemleri, denemeler menüsüne gelip yeni deneme oluştur. Create new deneme. Buradan deneme seti seçeceksiniz. Burada deneme setleri kurumsal. Buraya kurum yazdığınız zaman kurumsal setler gelecek buradan. Diyelim ki LGS denemesi tanımlamak istiyorsanız kurumsal LGS'yi seçip sınav türünü LGS olarak seçeceksiniz. Dönemi hangi dönemdeyseniz, deneme adında kurumsal LGS 1 mesela ya da kendi istediğiniz bir ismi verebilirsiniz burada. Cevap şıklarına büyük harflerle A, B, C, D. Deneme numarasına 1 ya da kaçıncı deneme ise, kaç yanlış doğruyu götürüyorsa buraya onu yazıyorsunuz. 3. YKS sınavlarında 4 olacak. B kitapçığı varsa işaretliyorsanız, yoksa boş bırakıyorsunuz. Şu anda olmadığını düşünelim. Ya da olduğunu düşünelim. B kitapçığı var mı diye işaretledik. Şimdi denememizi oluşturduk. Denemeyi oluşturduktan sonra cevap anahtarı şablonunu indiriyoruz. Şöyle bir şablon iniyor. Burada bunlara cevapları yazarak hepsi bu şekilde olsun. Eğer kazanım girmek istiyorsanız, yani bunların kazanımlarıyla birlikte bir sınav oluşturacaksanız denemelerin altında konu kodu indir diye bir buton var. Sistemimizde kullanılan konu kodları burada var. Buradan LGS'yi seçip LGS sınavı oluşturacağımız için Türkçeydi mesela. Diyelim bu konu ikilemlerle ilgili ise buradan bu kodu getirip buraya yapıştırırsanız Bu şekilde bütün kodları yazdığınız zaman kazanımlarına girmiş olursunuz. İkincisi B kitapçığının <clears throat> karşılıkları. Yani A'da birinci soru, B'de kaçıncı soru? Buraya yazıyorsunuz. Mesela diyelim dördüncü soru. İkinci soru atıyorum beşinci soru olsun gibi. Buraya karşılıklarını da yazarsanız B kitapçığına da girmiş olursunuz. B kitapçığa girmenin başka bir yolu daha var. O da şu. Buradan geliyorsunuz. Hepsini kopyalıyorsunuz. Karşılıkları yoksa elinizde, ayrı ayrı cevap anahtarları ve kazanımları varsa bunun aynısını yapıştırıyorsunuz. Buraya B diyorsunuz. Sonra buna şu köşeye tıklarsanız aşağı doğru hepsini B yapmış oldunuz. Şimdi artık elinizde hem B hem de A kitapçının cevap anahtarı olduğunu düşünelim. Buraya da cevapları yazmaya başlıyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi bu şekilde yaptığınız zaman bunu da artık sisteme bu şekilde de yükleyebilirsiniz. Şimdilik böyle yüklediğimizi düşünelim. Bunu kapattık. Ya da kapatmasanız da olur. Problem değil. Buradan cevap anahtarı yükle kısmına geldiniz. Buradan seç dediniz. Buradan LGS cevap anahtarı yükleme şablonu 180 soru buraya geldi. Cevaplarla birlikte geldi. Bir tane kazanım vardı, o geldi. Yükle dediniz. Gördüğünüz gibi bütün cevaplarla birlikte sisteme yüklemiş oldunuz. Artık sınavınız hazır. Denemeniz hazır. Artık normal sınavlar modülüne gidip bu denemeyi sınav olarak öğrencilere açabilirsiniz. Yine buradan yeni sınav oluşturdan işleme devam ediyorsunuz. Bunu başka bir videoda anlatmıştım zaten.